Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi adına son konuşmacı Hakkari Milletvekili Sayın Öznur BARTIN. Süreniz beş dakika Sayın Bartın, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve ekranları başında bizleri izleyen halklarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Türkiye'de on beş milyonu aşan yurttaşımız emekli aylığı almakta. Ne yazık ki bu emeklilerin büyük bir kısmı açlık sınırının altında yaşam mücadelesi vermektedir. Aralık iki bin yirmi üç verilerine göre beş milyon yüz otuz dokuz bin emekli yaşlılık nedeniyle iş gücüne katılamazken altı milyon üç yüz yetmiş bin emekli ise ya bir işte çalışmaya devam etmekte ya da iş aramaktadır. Yani emeklilik yıllarında yıllarca alın teri döküp çalışan emekliler rahat bir yaşam sürme hakkını elde edememekte, sürekli bir iş güvencesizliğine ve düşük maaşlara mahkum olmaktadır. Bu durumun sorumlusu emekli maaşlarının hesaplanmasında kullanılan düşük bağlama oranları, yetersiz maaş artışları ve prim sistemindeki dengesizliklerdir. İ L O verilerine göre dünyada sosyal korumaya, ki buna sağlık da dahil olmak üzere ayrılan kamu kaynağı ortalama gayri safi yurt içi hasılanın yüzde on dokuz virgül üçü seviyesindedir. Ancak Türkiye'de bu oran yüzde on virgül beş seviyesinde kalmıştır. Emekliler için dünyada yapılan kamu harcamalarının G S H'ye oranı yüzde yedi nokta yüzde yedi virgül dokuz iken Türkiye'de bu oran sadece yüzde dört virgül üçtür. Peki bizi kıskanan Avrupa'da durumlar nasıl diye baktığımızda Doğu Avrupa'da bu oran yüzde dokuz virgül üç iken Batı Avrupa'da ise yüzde on bir virgül üçtür. Türkiye emeklilik harcamalarına en, en az kaynak ayıran ülkeler arasında ürkütücü bir yerde durmaktadır. Yurttaşların bu alanda yaşadığı adaletsizliğin en büyük sorumlusu sosyal devlet anlayışını terk eden, halkını, emekçiyi ve emekliyi yok sayan bu iktidardır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iktidar iki bin yirmi dört yılında on bin lira olan en düşük emekli maaşını on iki bin beş yüz liraya çıkardığını övünerek duyurmuştu. Fakat bu maaşla bir emekli neyi karşılayacak? Kirasını mı, faturaları mı, ilaç giderlerini mi, yoksa torununun okul masraflarını mı? Açıkça söyleyeyim, emeklilerimiz açlığa mahkum edilmiştir. İktidar kaynak yok diyor. Peki gerçekten kaynak mı yok? Size kaynak yaratma önerilerimiz var. Dört madde şeklinde sıraladık.
Birinci maddemiz, kamu özel işbirliği projelerinde yandaş şirketlere aktarılan milyarlarca liralık garantili ödemelere son verilerek bu kaynaklar sosyal güvenlik hizmetine aktarılabilir. İkincisi, servet vergisi gibi adaletli bir vergi sistemi hayata geçirilerek yüksek gelir gruplarından elde edilen gelirler emeklilik maaşlarının iyileştirilmesi için kullanılabilir. Üçüncüsü, israf ekonomisine son verilip kamu harcamaları denetim altına alınarak sosyal güvenliğe ayrılan pay arttırılabilir. Dördüncüsü, bankaların ve büyük holdinglerin kazandıkları devasa karların bir kısmı toplumsal refahı desteklemek amacıyla sosyal güvenlik hizmetine yönlendirilebilir. Yine on ikinci Kalkınma Planı'nda emeklilik sistemine ilişkin aylık bağlama sisteminin yeniden düzenleneceği belirtilmektedir. Peki bu ne anlama geliyor? Emeklilere diyorlar ki daha uzun süre çalışın ama daha düşük bir maaşla yetinin. Bu yaklaşım emeklilerin zaten açlık sınırının altında olan maaşlarının daha da aşağılara çekmekten başka bir şey değildir. iki bin dokuz yılında Türkiye'de bir emeklinin ortalama maaşı altı yüz yirmi üç liraydı. Bu maaş asgari ücretin yüzde on sekiz virgül iki üzerindeydi. Ancak iki bin onlu yılların ortasından itibaren emekli maaşları artan enflasyon karşısında yetersiz kalmış ve emeklilerin reel alım güçleri hızla azalmıştır. Özellikle iki bin yirmi üç yılı itibariyle emekli maaşları asgari ücretin yüzde yirmi yedi virgül üç altına düşmüştür. Bu durum emeklilerin yaşadığı yoksulluğun boyutlarını gözler önüne sermektedir. Ek olarak seyyanen zamlar ile emekliler arasında arasındaki maaş adaletsizliği de derinleş, derinleşmiştir. Bu uygulamalar emekli maaşlarını prim gün sayısına ve ödenen katkılara bakılmaksızın eşitlemiş ve adaletsiz bir durumu kalıcı hale getirmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kapitalist modernite insanları haklardan ve gelirden yoksun bırakırken toplumlar yoksullaşmış, mülksüzleşmiş ve emek sömürüsü derinleşmiştir. Tüm sömürü biç
Buyurun tamamlayın lütfen.
Tüm sömürü biçimlerinin kaynağı ekonomik işgaldir. Demokratik komünal ekonomi ile ekonomik alanın özgürleştirilmesi toplumun ve doğanın özgürleşmesidir. Kapitalist modernitenin sömürü çarklarına demokratik komünal ekonomi ile son verilecektir. Kapitalist sistem zengini daha da zengin, yoksulu daha da yoksul yapar, emeği sömürür ve eşitlikten uzak bir düzen yaratır. Bu düzende yurttaşlarımız emeğin değersizleştirilmesi ve açlığa mahkum edilmesi gibi büyük adaletsizliklerle karşı karşıya kalmaktadır. Oysa ekonominin, ekonominin asıl aktörleri emekliler ve emekçilerdir. Onlar toplumun gerçek güç kaynaklarıdır ve adil bir ekonomi ancak onların haklarının savunulmasıyla inşa edilebilir. Teşekkür ediyorum.